Gizlilik kararı olan görüntüler Anadolu Ajansı'na verilebiliyor.
Evet, şu görüntü.
Düşünebiliyor musunuz? Evet, bu görüntü.
Güvenlik kameraları görüntüsü.
Bu bir buçuk, önce on sekiz saniyelik bir görüntü verdiler. Sonra dediler ki on sekiz saniye yeterli değil. O dedi, onlar demedi de ben dedim. Ne bu on sekiz saniyeden ne anlayacağız biz deyince. Sonra bir bir buçuk dakikalık bir görüntü. İşte bu görüntüleri verdiler. Bu montajlıdır. Bunun mont...
Farklı açılardan, farklı açılardan gösteriyor.
Tabii tabii. Bu montajlı efendim. Bunun montajlı olduğunu çıksın bir tane bakan söylesin. Eğer hakikaten namuslu birisi çıkıp bunu montajsız diyorsa helal olsun. Bu montajlı. Zaten bakın bir haftadır montajlı olduğunu söylüyorum. Hiçbiri de çıkıp hayır montajsız diyemiyor. Diyemez çünkü montajlı. Niye montajlı? E zaten Bayramoğlu, Milletvekili Bayramoğlu söyledi. E, Bayram Türkoğlu söyledi. Dedi ki e ben dedi yirmi dakikadan fazlasını seyrettim. Siz yirmi dakikayı bir buçuk dakikaya indirmek için zaten montaj yaparsınız. Burada televizyoncu arkadaşlarımız var ki.
Evet.
Yani yirmi dakikayı, yirmi dakikayı bir buçuk dakikaya nasıl indirirsiniz?
<laughs>
Montajla indirirsiniz. Bu montajlıdır. Ve bilinçli montajlıdır. Patlama anından önce bir taraftan gösteriyor. Sonra patlamayı başka bir açıdan gösteriyor. Aynı açıdan göstermiyor. Neden? Efendim kameramız diyor zarar gördü. Ulan kameran zarar gördü de arkada senin şeyin var. Yani şey kayıt cihazların arkada zarar görmedi ki. Sonra senin orada iki tane şey yok kameranın. Senin orada bir sürü kamera var. Cilve Gözü bugün Can Atak'la yazmış Vatan'da bir faili meçhul oldu. Olacağını söylemiştim zaten. Zaten benden atıfla yazmış. Bulamayacaklar. Bulmayacaklar da. Bulamazlar da. O bomba Türkiye'de imal edilmiş bir bombaydı. Araç Suriye'den geliyor olabilir. Olmayabilir. O konuda herhangi bir bilgimiz yok. Çünkü kamera görüntülerini göstermediler bize. Bakın görünmedi. Türkiye'de halk o kamera görüntülerinin tamamını paylaşamadı. Paylaştırılmadı. Kapatıldı olay. Bitti. Artık kimse ilgilenmeyecek. Aynı Uludere gibi olacak. Vatandaşlarımızın ölen dört tane yurttaşımız var. On kadar Suriyeli var. Bu faili meçhuldür. Kapanmıştır, örtülmüştür. Bir araştırma yapıyoruz filan diye öyle bir iki gün uyuturlar bizi, geçiştiler. Şimdi bombanın Türkiye'de yapıldığına dair dün parlamentoda beş yüz elli tane milletvekiline C D dağıttım. Çünkü otuz Ocak tarihinde, yani bundan on beş gün önce B B C'de bir program gösterildi. O programda Suriye'de kullanılan ve patlatılan bombaların Hatay'daki imalathanelerde yapıldığını gösteriyordu. Ve o imalathanelerden bir program yapmış. İngilizler seyrediyor, Türkler bilmiyor. Onu dağıttım. Milletvekilleri görsün diye.
Milletvekillerine de görevlerinizi e, hatırlayın dediniz aynı zamanda.
Hatırlatıyorum, evet, siz Türkiye'de bu bombaların Türkiye'de yapıldığını ve Suriye'de gö- Suriye'ye gönderilip orada masum insanların, sivillerin öldürüldüğünü, bir mezhep savaşına oranın çevrildiğini, Suriye'nin tam bir harabeye döndüğünü ve Türkiye'deki imal edilen bu bombalarla, Türkiye'den sevk edilen silahlarla bunun olduğunu bilmeleri için o C D'yi dağıttım. Şimdi ilk bilmemiz gereken bu. Demek ki bu bomba, patlayan bomba Türkiye'den. Nereden geldiği önemli mi? Bir parça önemli ama asıl bomba önemli.
Eğer bu araç Türkiye'den gidiyorsa o tarafa, o daha bir rezalet. Bombanın çapı, bakın bomba uzmanları bu bombanın türünü söyleyebilirlerdi. Hiçbir ses vermediler. Niye? Çünkü bomba uzmanları bu bomba işte adı C üç tipi bomba filan derseniz nerede imal edildiğini de çıkarırlar. O bilgi de yok. Ne kadar büyüklükte bir bomba olduğu söylenmedi.
Bilgi yok derken açıklanmıyor aslında, var tabii.
Her şeyi bilirler. Bu olayı baştan sona kadar bilirler ama açıklayamazlar. Çünkü o bombanın asıl patlatanının kim olduğunu aynaya baktığında başbakan görüyor zaten.
Size göre kim?
Söyledim. Söyledim.
Çok net diyorsunuz.
Tabii. O bombanın ardındaki gerçek sabah tıraş olurken gördüğü yüzdür. O bombanın ardındaki gerçek sabah tıraş olurken aynaya baktığındaki yüzdür.
Bir çeşit kendi siyaseti döndü demek istiyorsunuz başbakana.
Tabii. Şimdi tabii Suriye'yi bu hale getiren e, temel aktörlerden bir tanesi e, baskıcı Esad'dır. Bir diğeri de baskıcı Tayyip Erdoğan'dır. Suriye'yi bu hale getiren bu ikisidir.